Elde ettik. 12 bin tonu aşkın karbon emisyonunun önüne geçerek çevreye büyük katkı sağladık. Peki bütün bunların hepsini nasıl mı yaptık? Tabii ki İstanbul Enerji Güneş Enerji Sistemleri sayesinde. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbul Enerji olarak
Değerli hemşerilerim, bizi izleyen vatandaşlarımız, enerji meselesi ülkemiz için çok kritik bir mesele. Yani hangi fırsatı nerede buluyorsak bize ait, kendimize ait, hele hele temiz ve yenilenebilir kaynaklar üzerinden elde edeceğimiz enerji bizim açımızdan çok boyutlu faydalara sahip. Başta ekonomik olmak üzere güvenlikle ilgili dahi ülkemiz için kritik bir konudan bahsediyoruz. O bakımdan şehrimize kattığımız ve kazandığımız her enerji kaynağının aslında bizim cebimizden çıkan milyarlarca dolarlık enerjiyle ilgili dışa dönük aktardığımız kaynağın içeride kalması anlamına geliyor. Ve bizim ülke olarak bütçe açığımızın en büyük hanesi enerjiyle ilgili dışa akıttığımız paralar. Tabii kapasiteleri arttırmak adına, bu anlamda kapasiteleri arttırmak adına da yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Bir tane daha Avrupa yakasında açtığımız bu tesisinin, yani az önce anlattığım atık yakma tesisinin ki burada hemen çok yakınımızda ve oda yerinde açtığımız bu tesisin bir benzerini de Kömürcü Oda'da, Şile'de açmak için yoğun bir çalışma içerisindeyiz ve bu çalışmanın yine Avrupa'nın bir başka büyük tesisini, en büyüklerinden birini yapma ile ilgili son aşamaya geldiğimizi ve uzun süredir yine Cumhurbaşkanlığı onayını, yatırım planına alınmasını beklediğimizin de altını çizmek istiyorum. Yani attığımız her milli adım, yani bu dediğimiz işler kendi kaynağından enerji üreten, yine 1,5 milyona yakın insanın yaşadığı bir kentin enerjisini verebilecek güce sahip bir tesisinin yapılması adına uzun süredir beklememizin tek sebebi bir mürekkep ve bir kalem imza atacak ve biz yol yürüyeceğiz. Bu anlamda Şile Kömürcü Oda Da açmak istediğimiz atık yakma tesisinin bir an önce Cumhurbaşkanlığı yatırım planına alınması konusunda da çağrımızı yapıyoruz. Tabii güncel bedeliyle 275 milyon lirayı bulan bu 14 tane güneş enerji santrali ciddi bir güç kapasitesine de sahip 9400 kilowatt. Yine tabii aynı zamanda bu santraller 6650 hanenin de yıllık enerji ihtiyacını karşılayacak kapasiteye ulaşmış oluyor. Sadece bu şehrin değil, tabii kendilerinin ikbalini düşünen ya da vizyonları sadece bir seçimi kazanma yönünde bir altyapıyla yol yürümeyi düşünen her kim varsa biz o yönetimlerden ya da kişilerden değiliz, hiç olmadık ve olmayacağız. Evet, seçimleri de kazanıyoruz, o bir gerçek ama bizim kavramımız seçim kazanma hedefi değil, işini iyi yapma hedefi. Çünkü biliyoruz ki zaten ondan sonra sonuç seçimi kazanmak olur. İnşallah böyle yaparak bundan sonraki seçimleri de kazanmaya devam edeceğiz.
Yapılmadı o köyün. Bütün İstanbul'da her yerde altyapı var, orada yok.
Şeyi bekliyoruz. Onayı bekliyoruz. Planı bekliyoruz. Başkanım şu havza koruma planı var biliyorsunuz bakanlıkta onay.
Havza koruma planı üzerinden
Onun geçtikten sonra onaylanırsa yapacağız. Yani çünkü imar önünde bir engel kalmıyor yani.
bak oraya gittiğin zaman beni bilgi olsun. Muhtarınız da burada.
Bakanlıkta onayla başkanım.
Sayın Başkanım.
Muhtarım da burada. Ali Bey, muhtarımız da burada. Beraber gel.
Ben bilgilendiriyorum.
Bu konuya bir el atın Ekrem Bey.
Tamam. Çocuklarımızı ziyarete gitsin, arkadaşlarımız da eşlik etsin.
Evet, evet.
Bilgi sahibi, plan geçince uzun bir şey, duygu.
İmar açılmış olacak yani.
İmar planı, orada bir altyapı, kanalizasyon çalışması
İmar değil. İstimlak.
O da problem.
Kanalizasyon ihtiyacı var.
Tamam bakalım yani şey yapalım.
İstimlak ediyorlar bizi. Efendim,
Ben dinleyeyim muhtarım.
Kanalizasyon
istimlak ediliyor.
Tamam.
ihtiyacı var.
Başkanım, hayvancılık yaptığımız yerlerde istimlak çalışması var. Siz desteklediğiniz hayvancılığı şu anda bizim ahırlarımıza yıkım kararları çıkartıyor İSKİ.
Benim öğrenci özür dilerim de
Ben
Bir baksın
ayağında bacağında protezi var.
ampute milli takımın eski kaptanıyım.
arkadaşlar.
Ha.
Bir baksın arkadaşlar.
Adem nerede?
Ve
Şey gelsin.
Begüm Hanım.
Adem abi gelsin. Adem.